Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Kerem Güçlü, gıda mühendisiyim. Bu zeytinyağı fabrikasının sahibiyim. Şu an burada zeytin sıkımını gerçekleştiriyoruz. Köylünün getirdiği zeytinleri buraya döküyoruz. İlk başta yıkamaya giriyor. İçeride işlemler görüyor ve zeytinyağı olarak köylüye tekrar teslim ediyoruz. Bu süreci ufak ufak tefek size anlatmak istiyorum yine. Bu şekilde çekerseniz zeytinin döküldüğü yeri bir göstereyim öncelikle. Buyurun. Buraya dökülen zeytinler içeride yıkama makinesinde yıkanıyor. Daha sonra malaksör dediğimiz kısma geçip orada olgunlaştırıyoruz. O tarafa geçelim abi. Dışarıda yıkanan zeytinler daha sonrasında kırıcıdan geçip malaksöre giriyor. Hamur olarak burada en az 40 dakika yoğruluyor ve olgunlaşıyor. Yağının daha kolay çıkması sağlanıyor. Buyurun. Yağı bayağı çıkmış, olgunlaşmış bir hamur. Burada olgunlaşan zeytinler dekantör makinesine geçiyor. Dekantörde de katı ve sıvı ayrılıyor. Yani pirinayı ve yağı ayırıyoruz. Bu tarafta da. Dekantörde katı ve sıvı ayrılıyor. Ayrılan pirina havuza gönderiliyor. Atık olarak tekrar değerlendiriliyor. Onun dışındaki yağ da buradan separatörlere gidiyor. Separatörlerden de yağ akıyor. Şu an separatörler yağ dolumu devam ediyor ama henüz gelmedi. Birkaç dakika içinde yağ tekrar gelecek. Hamurdaki yağ gelecek. Tekrar çekim yaparız. Evet, zeytinyağımız separatörden çıkıyor. En son hali bu. Buradan da tekrar dolum yapılacak tenekelere. Şu an taze zeytinyağını bir tadım yapmak istiyorum. Size anlatmak istiyorum. Zeytinyağındaki bu güzel renk bunun doğallığından, içindeki polifenollerin fazlalığından dolayı oluşan bir şey. Şimdi bir tadım yapacağım, duysal analiz yapacağız. Önce koklayacağız. Burada güzel bir aroma kokusu alıyoruz. Meyvenin, yani zeytinin tadını ve kokusunu buradan alıyoruz.
Ağzımızda bu aromatik tat oluşuyor. Bu zeytinin yağının orijinalliğini gösteriyor bize. Aynı zamanda ufak bir deniz yanı oluyor. Bu hafif acımtırak olması bunun orijinalliğini gösterir bize. Zeytinyağı buzdolabında donar mı? Evet donar, donmalı da. Ama asitliği çok düşük olan zeytinyağları ikinci, üçüncü günden sonra buzdolabında donar. Artı 4 dereceden bahsediyorum. Onun için o şekilde takip etmek lazım. Doğal zeytinyağı önce güzel kokmalı, genzimizde hafif bir yanık bırakmalı, yanık bir tat bırakmalı, acımtırak bir tat bırakmalı ve aromatik zeytin kokusuna sahip olmalı. Bu değerler bizim duyusal analizle bulabileceğimiz değerler. Ama gerçek değerler kimyasal analizle yapılacak değerler. Onları tabii ki laboratuvarlarda yaptırmalıyız. Tekrar merhaba herkese. Ben Kerem Güçlü, gıda mühendisiyim söylediğim gibi. Buradaki Bursa Orhangazi'de eski İzmir yolu üzerinde bu işletmeyi kurdum. Kendim 2007 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra hep gıda üzerine işletmeler kurdum ve çalıştırıyorum şu anda da halihazırda. Geçen sene zeytin işine girdik. 6000'e yakın ağacımız var burada bakımını yaptığımız. Onların akabinde zeytinyağı fabrikasını kurmak istedik. Çünkü gerçek zeytinyağına insanlar kolay ulaşamıyorlar. Çok fazla tağşiş var. Çok fazla içine başka yağ karıştırıp satılan piyasada ürünler var. Bunu yaşamamak adına kendi özgüvenimizle burada harika bir tesis hayata geçirdik. Kullandığımız tüm ekipman ve makineler hepsi yerli. Yani paramız yine kendi ülkemizde kaldı. Yurt dışından herhangi bir ürün getirmedik. Kendi ülkemizin ürettiği sistemlerle, zeytinyağı üretim sistemleriyle Polat makineden alıp getirdik ve burada bir fabrika kurduk. Bu şekilde işleyişimiz devam ediyor. Bizden gönül rahatlığıyla gerçek, orijinal soğuk sıkım zeytinyağını istedikleri zaman temin edebilirler, satın alabilirler, Instagram'dan ulaşabilirler veya bu İzmir yolu üzeri, eski İzmir yolu üzerinde Orhan Gazi mevkiindeyiz. Buradan da bizden satın alabilirler. Gönül rahatlığıyla bunu tüketebilirler. Şimdi şöyle oluyor, biz kendi baktığımız ağaçlar var, bunların zeytinini sıkıp zeytinyağı elde ediyoruz. Ama köylü, vatandaş veya yoldan geçen herhangi birine de zeytin satın alıp bize getirip burada sıkabiliriz. Hem zeytinini görmüş olur, hem bu güzelliği yaşamış olur. Zeytinyağını kendi tenekelerine koyup evine götürüp rahatlıkla tüketebilir. Bu da yaptığımız güzel bir seçeneklerden birisi vatandaş için.
Bunlar da duruyor. Görünmüyor yani. Buraya ya. Gel. Buraya. Hamuru vuruyor yani böyle. Burada kalmadı. Ama istersen buraya geliyor ya. Buradan buraya. Nasıl? Geldik ya, geldik.